Bahçesini çeksene. Hem gel. Anacığım bahçeleri yapmış. Aha bu görünenler şey süpürgelik. Domateslerin tepelerine ne dikmiş? Şöyle o çuval mı dikmiş? Allah Allah. Domatesler bir olmuş ki maşallah. Güzel olmuş. Lahanalar. Karadeniz bölgesinin olmazsa olmazı mancarları. Lahanaları. Her yerler yemyeşil ya. Ne güzel. Köyde hayat var gerçekten. Enişte buralar çok güzel. Köyden selamlar herkese. Şimdi erik yerine gidince de erik toplarken, kızılcık toplarken çekeceğiz inşallah. Hoşça kalın şimdilik. Aha geldik erik bahçesine. Oo kız şu eriklere bak kız, maşallah subhanallah. Ha daya bakan şöyle. Nesrin nasıl toplayacak onları?
Nasıl toplayacağım ben bunları?
Aşağıya koyacaksın. Evet bu mürdüme eriği. Bu çok güzel eriktir. Kompostusunu yap, marmelatını yap.
Bu buraya az böyle bir.
Artı pestilini yap. Yemesi de güzeldir. Ve kaliteli bir eriktir. Ay şuna bak kız maşallah. Ben nasıl toplayacağım kız bunları? Ne oluyor ya? Sende de vız cırt. Bu Zonguldak hanımı hiç
Ay! Şey kurtluymuş kız.
dağa taşa gelemiyor. Bak burası bizim bahçemiz. Ceviz ağacına bak.
Bunu çekersin.
Hani kızılcık da vardı annem bir yerde.
Aşağıda. İçeri gireceğiz herhalde.
Ay şu böğürtleme bak, böğürtleme. Kız çam böğürtlemler var ya bir güzel oluşmuşlar. Buna bak. Aa, vallahi kız şuraya bir, bir hafta duracağım.
Ay.
Bu meyveyi sebzesinden doğanın her şeysinden yararlanacağım bence.
Üç gün kalacağın üç dört gün kal.
Anasını <laughs> Evde kuzular var, keçiler var. Ne yapayım kız?
Onlar da o.